Merhabalar. Antep Kısa Film Günlerinde az önce izlediğimiz Kıyıdakiler filminin yönetmeni Emrah Kurt'la beraberiz. Bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Emrah, öncelikle Antep Kısa Film Günlerine katıldığın için teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben teşekkür ederim. Ayrıca size ekip olarak teşekkür ederim. Antep'te böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için ben de katılmaktan son derece onur duydum.
Rica ederiz. Kendini kısaca tanıtabilir misin bize?
Antep'te Sinema TV okudum. Daha sonra orada yüksek lisans yaptım. Şu an memleketimde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Antep'teyken farklı projeler gerçekleştirme imkanım oldu. Okuldayken, okul projeleri olarak.
Hı hı.
Kıyıdakiler de bunlardan bir tanesiydi. Şu an yine bu alanda, sinema alanında çalışmalar yapıyorum. Yani üretim yapmaya çalışıyoruz yani daha doğrusu.
Çok iyi. Gelecek projeleri soracağım ama önce filmden bahsedeyim. Birazcık sonra onlara geçelim.
Tabii.
Şimdi şehrin çeperlerinde yaşayan insanların hikayelerini görmek güzel bir şey. Çünkü çoğunlukla bu insanların sesleri toplumun geneline ulaşmıyor. Ana akım olamıyorlar. 2015'te çekilmesine rağmen filmin bahsettiği şey hala geçerliliğini koruyor ki maalesef var olan durumu daha da arttırmış
Evet.
durumda olduğunu görüyoruz. Özellikle pandemi sürecinin getirdiği işten çıkarılmalar ya da ücretsiz izin seçenekleriyle işçi kesiminin ve yaşadıkları çok daha görünür olmaya ihtiyaç duyulması gereken bir konu. Bunu söyleyebilirim. Siz film Kıyıdakiler demişsiniz. Ben böyle şeyden çeper geliyor ama kıyıdaki insanların hikayeleri ne duymak, özellikle işle alakalı durumları duymak iyiydi.
Doğru tespit yaptınız aslında.
Sen neler söylemek istersin ve film nasıl ortaya çıktı bu arada? Onu da merak ediyoruz.
Daha önce de dediğim gibi okul projesi kapsamında oluşturduğum bir projeydi. Daha sonrasında yine sınıftan bir arkadaşım da dahil olduğu bir projeydi. İlk yani bir hafta kendim çekmiştim. Daha sonra birkaç günde diğer arkadaşla çekmiştim. Fikir olarak çıktı. Yani hep Antep'e geldiğimde ilk ayak aslında gayet son derece büyük bir şehir olduğunu gördüm yani. Yani her kesimden, her milletten insan var. Böyle bir kozmopolit bir yapısı vardı. Ve hep kıyıdaki o insanların, yani kenar semtlerdeki o insanların yaşayışları, yani biraz daha böyle nasıl sen o sorun, halkın yaşadığı sorunları ortaya çıkarmak babında böyle bir proje oluşturdum ve oralara gidip birebir çekim yapmak son derece aynı zamanda kendim için de bir deneyim ve kazanım oldu. Yani bu noktada o insanların dertlerini dinlemek ve işte kameramla ve perde sayesinde yansıtmak, insanlara ulaştırabilmek gibi bir imkana kavuştum. Bu benim için ayrıca büyük bir deneyim oldu. Bu şekilde gerçekleştirdim. Tabii biraz çekim esnasında bazı işte sorunlar yaşadım. Bazı insanlar çekiniyordu işte kamera ve şey görünce muhakkak çekiniyorlar. Ne olup olmadığını işte merak ediyorlardı ve çekimser oluyorlardı. Onların güvenini kazanmak ayrıca son derece önemliydi. Bu noktada tabii yani kendimi ve yaptığım işi işte öğrenci olduğumu falan ifade ederek o insanların güvenini kazandım. Biraz daha büyük çaplıydı aslında. Bir sürü insanla, orada yaşayan insanlarla röportaj yapmıştım, çekimler yapmıştım. Fakat şu an son halinde, belgeselin son halinde sadece bazı röportajlar kullanılabildi. Ben özellikle o kıyı kesimlerde röportaj yaparken ve çekim yaparken hep Suriyeli insanlar benimle röportaj yapıyordu. Daha çok onlarla röportaj yapmıştım. Belgeselin son halinde bu kısımları çıkarttık. Biraz daha yani kendimizin, kendi halkımızın yaşadığı sorunlara değinmek babında o sadece işte işçi sorunları vardı. O sırada işte ekonomik dalgalanma ve krizler de vardı. Ve büyük çaplı işçi çıkarmalarının olduğunu öğrenince biraz daha o noktaya doğru kaydı. Yani işçilerin sorunları biraz daha ön plana çıktı. Ve bu yönüyle de son kurguyu yapmış olduk.
Çok iyi. Ben yani şimdi Antep'te çekilmiş, yani daha doğrusu şöyle bir film izlerken onun çekildiği yerleri bilmek, hatta oralarda vakit geçirmiş olmak çok ilginç bir deneyim.
Evet.
İnsanı çok daha başka türlü içine alıyor. Yani biz yerel seçkiyle bunu amaçlamıştık. Çok daha başka amaçlarla birlikte tabii onlardan bir tanesi buydu. Güzel yani hani oradan hikayeler, hem işte kıyıdaki insanların hikayeleri hem de bizim hani şahsen benim ya da işte Antep'teki çoğu insanın bildiği yerler, gördüğü yerlerde yerleri filmde görmek farklı bir deneyim ve daha başka bir bağlantı kurmaya vesile oluyor. Onu söylemek isterim. Onun dışında bu Antep'te çektiğin tek film miydi? Başka bir şeyler yaptınız mı? Antep'te bu kısa film üretimi ortamı ile ilgili neler düşünüyorsun? Hangi zorluklarla karşılaştın? Ben bunları merak ediyorum ekstra.
Aslında Antep bildiğiniz gibi işte sinema televizyon bölümü var. Güzel Sanatlar Fakültesi içerisinde. 2013 herhalde yanılmıyorsam 2011'de falan açılmış olabilir. Yani bir 10 yıllık geçmişi var bu bölümün.
O bölüm bir nevi yani bu faaliyetlerin düzenlenmesine canlılık kazandırıyor. Onun dışında işte başka başka festivaller de düzenleniyor. Ama okulda arkadaşlarımızla birçok proje geliştirme ve çekme, amatör ruhlar da olsa çekme imkanı bulduk. Onun dışında okul projeleri falan gerçekleştirdik. Bizzat her dönemde projeler gerçekleştiriyorduk. Bu şekilde yine ekiple tekli halde projelerimizi gerçekleştirdik. Zorlukları vardı. Yani şundan kaynaklanıyor. Yani bu biraz daha böyle yani her aşamasına hakim olma noktasında biraz zorlukları olabiliyor. Bu noktada işte grup ve ekiple çalışma noktasında biraz daha böyle daha avantajları ve imkanları oluyor. Bir de okulun sağladığı kamera ve teknik ekipman da bu noktada faydalı oluyor. Yani projelerin çekilmesi noktasında avantajımız bu oluyordu.
Hı hı.
Yani başka projeler çektik. Yine bir işitme engelli ve konuşma engelli olan bir terzinin hayatını yansıttık yani. İğne, iplik ve birkaç balık diye.
Nerede acaba? Hangi mahallede yaşıyordu terzi?
O üniversitenin olduğu kısımda bir yerdeydi yani. O civarda yaşayan bir abimizdi ya.
Hmm.
Kendi yağında kavrulan bir abimizdi. Onun hayatını yansıtmıştık yine o projesi kapsamında. Bunun dışında yine bireysel olarak ve işte okul haricinde, ders haricinde kısa filmler çektik ve yine başka kısa filmler de gerçekleştirme imkanı bulduk.
Çok iyi. Şu an konuşmanın başında söylemiştin, yeni projelerle ilgileniyoruz diyor.
Evet.
Onlardan bahsedebilir misin?
Evet, yani aslında her sinemacının ve işte aslında bu işlerle uğraşan herkesin muhakkak gönlünde, kalbinde uzun metraj yatar. Ya da o uzun metraj bir hikayeyi görsele dönüştürerek insanlara seslenmek, hitap etmek ister. Geçmişten beri uzun metraj projelerimiz vardı. Biraz daha böyle üzerine düşüp görünür hale getirince tabii okul bu noktada biraz ara vermeye şey oldu. Şu an ortaya çıkardığım, yani yazdığım, tamamladığım birkaç senaryom var. Bunları nasip olursa gerçekleştirmeyi istiyor ve diliyoruz. İşte bir köye, Anadolu'da bir köye cereyanın, yani elektriğin geliş hikayesini böyle bir naif Anadolu insanı anlatacak bir hikaye olarak tasarladığım bir hikaye var. Aynı zamanda yani ben de yani o yılları gördüğüm için, yani köyümüze elektriğin bağlandığı yılları gördüğüm için biraz da kendi çocukluğumdan yola çıkarak oluşturduğum bir hikaye. Biraz da yani gerçeğe dokunan, o Anadolu'nun insanın yaşadığı değişim ve dönüşümü de yansıtan bir hikaye olarak, uzun metraj olarak bunu çekmeyi istiyor ve biliyoruz yani. Bunun haricinde yine başka uzun metrajlarda var ve onları da işte kağıda dökmeye çalışıyoruz.
Çok iyi. Merakla bekliyoruz. Yani güzel bir şey ortaya çıkabilir.
İnşallah.
İlginç bir şey tabii, yani şu an elektriksiz bir dünya düşünemiyoruz.
Evet.
Özellikle Z kuşağı için. Hani onlar internetsiz de bir dünya düşünemiyor ama elektriğin yeni gelme durumu şey olur, biraz ilgi çekeceğini düşünüyorum ben de.
Evet. Aslında şu an mesela her şey dijital çağda yaşıyoruz.
Merakla bekliyoruz.
Her bir imkanımız var. İnsanlar birbirleriyle yani her türlü imkanı kullanarak artık iletişime, etkileşime geçebiliyorlar. Yani internetsiz bir saniyemizi dahi mesela düşünemiyoruz ve olmadığı zaman yani dünyadan kopmuş, yaratılmış hissediyoruz. Kaldı ki zamanında insanlar karanlıkta yaşıyordu. Ya elektrik gibi çok böyle büyük bir lütufa, nimete ulaşmış değillerdi. Gaz lambalarının ışığında, aydınlığında biz ders ve ödevlerimizi yapıyorduk. Ve elektrik gidince bazen söyleniyordu insanlar. Yani elektriğe gidince ver yansın ediyorlardı. Ve o zamanlar yani daha elektrik bağlandığı yıllarda biraz daha böyle elektrik yani aynı saatte gelmiyordu. Bazen haftalar sonrasında gelebiliyordu. Şimdi artık her imkan insanların ayağının altında. Yani bir şeyi mahrum kaldığımızda hemen saniyesinde tekrar idame edebiliyoruz. Ama geçmişte böyle bir şey yoktu. Biraz da insanoğlunun bu geçmişten günümüze işte yaşadığı dönüşümü, değişimi, hangi imkanlardan hangi imkanlara ulaştığını vurgulamak açısından böyle bir hikayeyi anlatmayı kalben, kalben arzuluyorum.
Süper. Bakalım son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Söyleşimizin sonuna doğru geliyoruz.
Böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için tekrar size ve ekibinize çok teşekkür ederim. İnşallah Antep'e yolumuz düşerse yüz yüze de görüşme, tanışma imkanına nasip olursa tanışabiliriz inşallah. Antep benim ikinci memleketim gibi artık. Orada yani birçok dostum var. Dost dediğim arkadaşım var. Yani Antep'e muhakkak gelmeyi istiyorum. Belki sizinle de orada tanışabiliriz. Tekrar teşekkürler böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için. Ayrıca yani bu vasıtaları kullanarak yani söyleşi yapmaya imkanı da verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Tekrar katıldığın için, vakit ayırdığın için. Antep'e yolun düşerse haberleşelim. İnşallah yüz yüze çay kahve içip sohbet etme imkanımız da olur.
İnşallah.
Çok isteriz.
Biliyoruz.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kal.